Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü sıcaklıkların yirmi dört Temmuz Çarşamba gününe kadar mevsim normallerinin üç ila beş derece üzerinde seyredeceğini bildirerek vatandaşları uyardı. Sıcaklıkların otuz dokuz dereceye çıktığı Elazığ'da vatandaşlar serinlemek için Harput Mahallesi'ndeki buzluk mağarasına akın etti.
Geldik. Gördük.
Sıcaktan bunalan vatandaşlar eksi on derecenin altına düşen mağaraya giderek serinliyor. Yaklaşık yüz elli metre uzunluğunda olan buzluk mağarasının belli bir kısmına kadar girilebiliyor.
Orası bir yere gitmiyor, bitiyor orada.
Buzluk mağarasına giden vatandaşlar içerisinin oldukça serin olduğunu ancak mağaradaki ışıklandırma ve restorasyon çalışmalarına önem verilmesi gerektiğini ifade ettiler.
Abi vallahi dışarısı çok sıcak. Biz evde yanıyoruz öyle, kuzenimle geldik buraya zaten. Arada geliyor sürekli buraya serinlemeye de şurada oturuyoruz. Aşağı çok inemiyoruz. Aşağıları çok soğuk. Yukarıda oturuyoruz, kola mola içiyoruz. Çöpümüzü tabii kendimize götürüyoruz bir de. Aşağı falan inince hırka mırka da almak gerekiyor bazen. O şekilde bile soğuk oluyor da güzel yani. Bu Elazığ sıcağında çok güzel oluyor burası. İçerisi biraz karanlık ama işte ışıklandırma çok yok. Restoran ise aslında güzel olur, ışıklandırma ışıklandırma olur da.
Ya ben buraya İstanbul'dan geldim. Ee, Elazığ şu anda dışarıda kırk derece bir sıcaklık var. Şu an burası da hemen hemen eksi beş derece. Arkadaşlarımızla geldik öyle serinlemeye. Bayağı da soğukmuş burası. Daha ilk defa geliyorum ben de buraya.